Doğa Rutkay ve Kerimcan Kemal çiftinin ikiz çocukları Piraye ile Rutkay Kerim beş yaşına girdi. Çocuklarının doğum gününü kutlayan oyuncu, sevgiye, huzura ve şefkate bağlı bizim evin tüm halatları. Şükür bu duygularla beşinci yaşa girdi evlatlar. Biz de Kerimcan ile beş yıl daha büyüdük. Akıllandık, huzurlandık. Biz onları değil, onlar bizi büyüttü binlerce şükür. Tüm evlatlarımız güzel günler görsün. Hatırlatayım ki Doğa Rutkay ile Kerimcan Kemal iki bin on dört yılında nikah masasına oturmuştu. Çift iki bin on sekizde ikiz çocukları Piraye ile Rutkay Kerim'i kucaklarına aldı. Uzun yıllardır Güldür Güldür Show'da yer alan güzel oyuncu Doğa Rutkay, çocuklarıyla olan mutlu anlarını sosyal medya hesabından bizlerle de bölüşmeyi unutmuyor. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Piraye ile Rutkay Kerim'in doğum gününü de kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Allah tüm çocuklarımıza sağlıklı uzun ömürler nasip etsin. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.